Merhaba iyi günler. Transatlantik'te karşınızdayız. Washington'da gönül Tol ve Ömer Taşpınar'la iki temel konuyu konuşacağız. Birisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'ye askeri müdahalesi, ikincisi de pazar günü yapılacak olan Türkiye'de yapılacak olan referandum. Arkadaşlar merhaba. Biraz teknik olarak sorunlu bir yayın olabilir. Bizden kaynaklanmayan nedenlerle. Ee, Gönül önce sana sormak istiyorum, bu e, kimyasal silah gerekçesiyle Amerika'nın e, Suriye'nin askeri üssünü vurması seni şaşırttı mı? Neden böyle bir olay oldu? Aslında şaşırttı Ruşen çünkü şimdi Trump yönetimi zaten Trump yönetiminin yaptığı pek çok dış politikada yaptığı manevra şaşırtıyor genel olarak ama şimdi şöyle bir durum vardı biliyorsun 2013'te kimyasal silah kullanıldığında Obama yönetimi kararı bu bizim hani kırmızı çizgimiz dedikten sonra bir sembolik saldırı düzenleme kararı kongreye bırakmıştı ve Trump bunu çok eleştirmişti. Dolayısıyla kampanya sırasında aslında buna çok vurgu yapmıştı ve şunu bekleyebilirdiniz. Yani Trump Obama'yı çok eleştirdi. Dolayısıyla kendisi Obama'nın yapamadığı şeyi yapacak beklentisi olabilirdi. Fakat maalesef Trump'a dair böyle düz, mantık yürütmek çok kolay değil. O yüzden pek çok insan şaşırdı burada. fakat şunu söylemek gerekiyor bence her şeyden önce bu çok sembolik bir saldırıydı. Türkiye'den de pozitif mesajlar geldi yani hükümetten mesajlar geldi bunu çok pozitif buluyoruz yeterli değil ama pozitif diye şöyle bir beklenti oluştu bence o yanlış bir beklenti Amerika'nın Suriye politikası değişiyor mu? bence değişmiyor. Bu çok sembolik bir saldırıydı ve muhtemelen bir defaya mahsus bir saldırıydı ve bütün kimyasal silahlara odaklanmış bir saldırıydı. Bu anlamda Trump yönetiminin Suriye politikasının değiştiğini, Esad rejimini rejimine dair Amerikan siyasetinin değiştiğini dair bence yorumlar yapmak yanlış. Diğer taraftan şey bir tarafı herkesin böyle bir beklentisi oldu. İşte saldırıdan önce işte Birleşmiş Milletler'de Amerika'nın da aynı temsilcisi, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı pek çok kereler artık yani Esad meşru yetinmiştir vesaire türünden söylemlerde bulununca böyle bir beklenti oluştu. Artık Esad'ın gitmesine dair bir politika izleyecek Amerikan yönetimi. Bu askeri saldırıda onun ilk ayağı olarak görüldü. Ama böyle okumak çok yanlış. Dün Pentagon'a bir e, dış savunma bakanı bir açıklama yaptı. Ondan sonra Trump e, gazetelere Fox TV'ye verdiği röportajda bunun altını çizdi ve dedi ki bizim Suriye siyasetimiz değişmedi. Bu saldırı bütünüyle kimyasal saldırıya verilmiş bir yanıttı. E, dolayısıyla bizim Suriyedeki askeri stratejimizi ya da siyasi diyaloğa dair hani ona bakış açımızı değiştirmemizi bekleyenler bunu beklemesinler. Bir değişiklik yok dedi. O yüzden bence bu saldırının çok bir şey olmayacak, etkisi olmayacak. Ha şöyle etkisi olmayacak yani sahadaki askeri dengeyi değiştirme açısından etkisi olmayacak. Etkisi şöyle olabilir. Rusya'nın vereceği tepkiye göre yani Rusya nasıl bir konum alacak bu saldırıdan? Ömer'e sormayı düşünüyordum. Ömer e Amerika-Rusya ilişkileri, daha doğrusu Putin-Trump ilişkileri bu saldırıyla beraber değişir mi? Ne dersin? Bence değişmeye doğru gidiyor. İç politikada Trump çok zor bir dönemdeydi bu saldırı öncesinde. Çünkü bu Rusya'nın kampanya sırasındaki etkisi meselesi ciddi bir soruşturma haline gelmişti. Gerek FBI düzeyinde, gerek kongre düzeyinde ve Trump'ın ıı, kamuoyu yoklamalarına göre içerideki destek oranı bu sağlık sigortası paketi de düştükten sonra kongrede takıldıktan sonra oldukça düşüyordu. Yani Trump'ın tabiri caizse böyle kolay bir ıı, skor bir bir şekilde bir zafere ihtiyacı vardı ve Suriye'de bu yaptığı hamleyle iç politikada çok önemli bir mesaj verdi. Ben Rusya'yla her konuda anlaşmıyorum. Rusya'ya sürekli Rusya ile iyi geçinmek gibi bir derdim yok mesajını vermiş oldu ve bu politikada çok ciddi yankılanıyor şu anda. Yani Trump'ın geçmişte Putin'e karşı hiçbir söylediği negatif bir şey yokken şimdi şu anda Suriye'de çok daha ciddi bir farklılaşma içine gidiyorlar ve Rex Tillerson bugün işte Rusya'da Trump Dışişleri Bakanı Rex Tillerson Putin'le görüşecekti. Putin muhtemelen görüşmeyeceğini söyledi. Bilmiyorum son gelişme nedir. Fakat ilişkilerde ciddi bir gerilim olmaya başladı. Şimdi bu nereye gider bu tartışılıyor. Yani Trump politikası Suriye'de gerçekten bir stratejik değişikliğe mi doğru gidiyor? Yoksa bu sadece kimyasal silah kullanmaması yönünde yapılmış bir uyarı mıydı? Rusya geri adım atmıyor gibi gözüküyor. Her ne kadar Dışişleri Bakanı Tillerson dün Rusya stratejisini değiştirmeli, yanlış ata oynuyor Suriye'de, Orta Doğu'da yanlış politikalar izliyor diye bir açıklama yaptı G7 zirvesinde Amerikan Dışişleri Bakanı Tillerson. Yani Rusya'ya hiç alışık olmadığımız derecede sert mesajlar vermeye başladı Trump yönetimi. Ben bunu tekrar edeyim daha çok iç politikaya yönelik bir manevra olarak görüyorum dış politikada henüz tam net olarak gözükmüyor. Ve önümüzdeki haftalarda ne, ne, ne yöne gideceği birazcık da Ukrayna'daki gelişmelere bağlı olarak yani Putin'in Trump'la görüşüp Ukrayna konusunda yaptırımlar konusunda genelde Amerikan Rusya ilişkilerinde sadece Suriye Suriye'de büyük sorunlar var. O konularda görüşmeleri gerekecek. Belki de büyük bir pazarlığa doğru gidecekler. Ya yani o büyük pazarlık ne olur? Amerika bir şekilde Suriye'de bazı şartlarını getirir. Bunun karşılığında Rusya der ki sen de benim Kırım'ı işgal etmiş olmama ses çıkarma ve yaptırımları birazcık azalt. Ben de karşılığında Suriye'de yavaş yavaş desteğimi Esad'dan çekeyim. Böyle bir büyük pazarlık olur mu, olmaz mı? Buna önümüzdeki dönemde göreceğiz. E, gönül, de, e, sen görüşürüz. demin çok büyük değişiklik beklemediğini söyledin ama Ankara sanki çok e, etkilendi bundan, sen de değindin. E, Türkiye Rusya'ya yaklaşıyordu, Washington'da uzaklaşıyordu, şimdi tekrar Washington'a yaklaşıyor gibi bir görünüm var. Bu sayıcı Pardon, bu sesin kesiliyor o yüzden hemen Türkiye giriyorum konuya. Türkiye-Rusya ilişkilerini soruyorsun, evet. anladığım kadarıyla. İşte i̇lginç bir şekilde aslında Rus bir, birkaç Rus gazetesine, İngilizce'yi yapan Rus gazetesine baktım, İlginç yorumlar var. Şimdi Türkiye ile Rusya arasında aslında biz bunu daha evvel konuşmadık ama Türkiye ve Rusya arasında bütün o çizilen pembe tabloya rağmen çok ciddi bir gerilim var. Bunu böyle satır aralarında okuyorsunuz. Mesela işte şey konusunda sebze meyve Türkiye arasındaki satış konusunda bir anlaşma sağlanamıyor. Mesela Rusya çağırtı uçuşlarını... Hani Türkiye çok e, sevinmişti. Artık yeniden Rusya'dan turizm başlıyor diyor. Çünkü çok önemli e, Rusya'dan gelen turistler Türkiye Türk ekonomisi açısından sevinmişti. Fakat çarpım uçuşlarını e, iptal edebileceği mesajını verdi birkaç gün evvel Rusya. Dolayısıyla bir aslında gizli kapaklı, çok da şey yapmayan, e, çok net yansımayan bir gerilim var Türkiye ve Rusya arasında. Ve bu okuduğum iki tane Rus analist var. Diyorlar ki aslında bu bir parça Rusya'nın aba altından sopa göstermesi. özellikle Trump'ın Suriye saldırısının ardından Türkiye'den öyle bir şey kucaklayıcı mesaj geldi ki Amerikan yönetimine karşı. Yani biz bu saldırıyı destekliyoruz. Evet. İşte, evet. Gerek evet. Yeni Türkiye Amerika'ya kayıyor. Ve bu yüzden de şu mesajı vermek istiyor Türkiye'ye. Suriye'de, yani sadece Suriye'de değil, e, senin ekonomin açısından da seni incitecek önemli adımlar atabilirim ben. O yüzden ayağını denk al mesajı vermeye çalışıyor diyor. Bu e, olası mı? Ben olası görüyorum. Çünkü dediğim gibi ben hiçbir zaman e, Türkiye ve Rusya'nın o muhteşem o balayı e, günlerini de çok inandırıcı bulmadım. Ve Türkiye'nin Rusya'dan gerçekçi olmayan beklentilerini de hep eleştirdim. Yani Kürtler konusunda, Suriye'de Kürtlerle çalışma konusunda ya da işte Türkiye'nin siyasetine Suriye'de yaklaşma vesaire konusunda hiçbir zaman bunun olmayacağını, olabileceğini düşünmedim ben. Beni nitekim görüyoruz çok ciddi bir gerginlik var Rusya ve Türkiye arasında. Fakat Türkiye e, yeniden işte eksenini Amerika'ya doğru yöneltir mi? O da büyük bir soru işareti. Eğer bu geçen haftaki Suriye saldırısına bakarak böyle bir beklentiye giriyorsa çok büyük bir hata. Dediğim gibi ben e, çok daha büyük bir angajman gireceğini düşünmüyorum Amerika'nın Suriyede. E, ya da ne bileyim Türkiye'nin o çok e, istediği özellikle kuzeyde bir uçuşa yasak bölge kurulması fikrine. Ee, çok Türkiye, Amerika'nın hemen sıcak bakacağını da düşünmüyorum. Daha evvel konuştuk bunu. Eğer böyle bir senaryo olabilir <laughs> ee, ve Türkiye bunu istemez diye. Dolayısıyla Türkiye e, çok dikkatli okumalı. Bence yanlış okuyor. Yani hem Rusya'yı yanlış okuyor, hem Amerika'yı yanlış okuyor. Çok çabuk e, yani bir şey alıp mesaj alıp işte Amerika bombaladı Suriyeyi. Tamam, Amerika'nın Suriye politikası değişti. Ya da Rusya ile çok güzel Putin ve Erdoğan çok güzel bir fotoğraf verdi gazetecilere. Her şey mükemmel olacak. Böyle değil. Yani iki ülkede hem Rusya hem Amerika e, çok dikkatli oynuyor elini Suriyede ve Türkiye'ye hiçbiri bütünüyle yüzde yüz güvenmiyor. Dolayısıyla çok dinamikler değişmeyecek bence. E, ama Rusya Türkiye'den gelen e, pozitif mesajları tehdit olarak okumuş olabilir evet, Amerika'ya. E, Ömer e, biraz Türkiye'yi konuşalım. E, bundan sonra referandumu konuşalım. Sen geçen hafta Brüksel'deydin ama zaten Washington'da yaşıyorsun. Batı Türkiye'deki olup bitenleri nasıl görüyor? Çok umrunda mı? Yoksa yani pazar günü yapılacak olan referandumun ne kadar tarihi olduğu, olacağı batıda kavranıyor mu? Şimdi Brüksel'deyken şunun farkına vardım Ruşen. Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde derin bir umutsuzluk var Avrupa Birliği nezdinde. Yani Türkiye'deki gidişat ciddi bir endişe yaratıyor. Aa, ve bu evet. dozu yükselen aa, milliyetçilik, milliyetçi söylem aa, gerek Avrupa'da olsun gerek Türkiye'de olsun aa, ilişkilerde bir kopma noktasına doğru getirebilir gibi geliyor bana. Aa, Kıbrıs'ta umutlar vardı, Kıbrıs konusunda da ben çok olumlu konuşabildiğimi görmedim. Dolayısıyla Türkiye-AB ilişkilerinde aa, hiçbir aa, tünelin sonunda bir ışık yok gibi gözüküyor. NATO bu çerçevede Türkiye'nin batı ile ilişkilerindeki en önemli örgüt olarak algılanıyor. Yani Avrupa Birliği ile ilişkiler kopabilir ama en azından Türkiye NATO içinde diye bir değerlendirme yapıyor. Özellikle Amerikalılar açısından bu çok önemli. Yani Türkiye'nin batı ittifakı içinde kalması ve bir şekilde bu Avrasyacı maceralardan uzak durması o çerçeve içinde. Türkiye'nin dış politikasındaki adımlar ciddi olarak izleniyor. Yani Gönül'ün anlattığı gibi Rusya ile ilişkiler bazı kesimlerde Gönül'ün anlattığı şekilde fazla ciddiye alınmıyor. Türkiye bir şekilde blöf yapıyor. Ruslardan füze savunma sistemi almayacak. Tıpkı geçmişte Çin'le yaptığı gibi böyle bir batıya bir şekilde kendini daha önemli göstermek için Batı'dan tavizler koparmak için Rusya ile bu ilişkilere giriyor de diyenler var. Başka bir kesimde Türkiye'de çok ciddi bir kırılma noktasına gidiyoruz diyorlar. Şu konuda bir a, a, tartışma yok Türkiye'de demokrasi kalmadı yani Türkiye'de çok daha otoriter bir döneme doğru giriyoruz ve referandumdan evet çıkarsa a, bu a, otoriter gidişat artık iyice kurumlaşmış ve yapısallaşmış hale gelecek yani tek adam sistemi den geri dönüş olmayacak önünde bir, bir algılama var eğer hayır çıkarsa bir ümit var demek ki Türkiye'de bu kadar baskıya rağmen bu kadar ulanmış hal bu kadar gazetecilerin hapiste olması, özgürlüklerin batık altına alınmış olmasına rağmen eğer halk hayır diyebilirse demek ki Türkiye'den ümit kesilmemeli ve belki de belki de Türkiye'de yeni bir siyasi oluşum doğar mı? Bu bir alternatif yaratır mı? AK Parti içinde bir kırılma olur mu diye beklenti içinde olanlar da var. Dolayısıyla şu kesin, Batı aslında hayır çıkmasını istiyor bence. Türkiye'deki demokrasi açısından evet çıkarsa Türkiye'deki tek adam sistemi kurumsallaşmış olacak diye düşünüyorlar. Gönül Washington'da şimdiden hazırlıklar yapılıyor mu? Özellikle think tankler mesela 16 Nisan sonrası Türkiye toplantıları görecek mi? Ruşen sesin kesildi ama bir, şey... Bir sorar mısınız? Washington'daki think tankler 16 Nisan sonrası Türkiye toplantılarını yapacaklar mı? Evet. Hazırlıklar var mı? Ee, Başındaki titrenklerde evet hem bu hafta dün mesela bizim kurum bir panel yaptı e, referanduma dair. Bu hafta birkaç tane hem önemli yazı var hem e, toplantı var. Ve asıl gelecek hafta referandumdan sonra pek çok düşünce kuruluşunda e, referanduma dair e, toplantılar, e, paneller düzenleniyor. Ee, şimdi Ömer Avrupa'daki ruh halinden bahsetti. Washington'da e, ben yazılanları okuduğumda yani düşünce kuruluşlarından e, işte insanların analistlerin yazdıklarını okuduğumda, insanlarla konuştuğumda gördüm şu aslında e, çok ümitsiz bakıyorlar yani bir hayır oyu dahi çıksa o Avrupa'da Ömer'in meclis olduğunu söylediği o ümit hali Washington'da gibi geliyor bana çünkü bir hayır oyu çıksa dahi ee, Erdoğan işte erken seçime gidecek ve erken seçimde bu sefer istediğini alacak beklentisi var. Ee, dolayısıyla Türkiye'yi artık e, yani Türkiye için bir geri dönüş olmadığını en azından demokratikleşme açısından bir, bir geri dönüş olmadığı düşüncesi hakim. Fakat e, yani Trump yönetimi e, zaten başından beri bunu söylüyoruz. Yani demokratikleşme içeriye yani çok kafaya takacak bir yönetim, Amerikan yönetimi değil, Obama yönetimi dahi takmadı. çok daha idealist bir şey çizmiş olmasına rağmen. Dolayısıyla bu e, sorun yaratmayacak. Amerika'nın çıkarları açısından belki sorun yaratmayacak. Yani bölgede çalışmaya devam edebilir. E, Türkiye'nin demokratik bir ülke olmasına gerek yok Amerika'nın e, iyi bir işbirliği yürütmesi için. Yani bir sürü işte Suudi Arabistan, Mısır, Arap ülkesi Demokratik olmayan ülkelerle ilişkilerini derinleştirmiş durumda, bölgede çalışıyor. Türkiye ile de çalışmaya devam eder düşüncesi var. Fakat demokratikleşmeyi kafaya takan analistler bunu çok şey buluyor. Yani ümitlerini kaybetmiş durumda ve referandumu sadece ve şu düşünce de hakim ilginç bir şekilde... Burada birkaç kişiye hem kendi kurumunda Türkiye'yi takip eden insanlara sorduğumda sizce ne olacak pazar günü, nasıl bir sonuç bekliyorsunuz dediğimde e, diyorlar ki e, şimdi Erdoğan e, bu işi biliyor, bu oyunu nasıl oynayacağını biliyor. Eğer e, kafasında küçücük bir şüphesi olsaydı bu seçimi kaybedeceğine dair zaten bu işe girmezdi. O yüzden ne yapıp ne edip yani ya bütünüyle emin kazanacağından ya da ee, bir şekilde manipüle ederek e, kazanacak bunu. Dolayısıyla e, bir hayır şey yok. Hayır çıkacağı beklenmesi yok bir süreye sonra. Sen ne düşünüyorsun? Ee, ben şöyle ben evet çıkacağını düşünüyorum. Ee, çünkü yani öyle bir hükümet öyle bir paketledi ki öyle bir paketliyor ki e, işte son e, bir yıl içerisinde olanları bir korku iklimi zaten mevcut ve artık bu, bu sabah kalktığımda e, şey vardı. Birkaç tane olası başlık düşünüyordum referandumdan sonra Türkiye'ye dair Batı medyasında. Esas korku e, cumhuriyeti. Yani herkes her şeyden e, korkuyor ve bütünüyle Erdoğan'la korkular üzerine oynuyor. MHP'de Erdoğan'da o korkular üzerine inşa etti kampanyayı. İşte deniyor ki e, ben olursam tek adam olursa terörizm bitecek. Tek adam olursa işte ülke bölünmeyecek. Tek adam olursa 15 Temmuz gibi şeyler olmayacak. tekrar başımıza bunlar gelmeyecek. Tek adam olursa ekonomide istikrarsızlık olmayacak. 90'lı yılların kaosuna dönmeyeceğiz. Hep korkulara oynuyor ve benim tabii buradan okuyabildiğim kadarıyla bütünüyle Türkiye'de herkes korku yönetiyor korku hayatlarını yönetiyor. Dolayısıyla buna yanıt verecek gibi geliyor. Yani hep o AK Parti'nin tabanından ne diyorduk? Yani bundan bir kadar işte daha fazla hayır AK Parti'nin kendi tabanı dahi buna şeyle, çekinceyle bakıyor. Başkanlık sistemine diyorduk. Fakat mesele başkanlık sistemi değil. İnsanlar başkanlık sistemini onaylamayacaklar. Yani evet oyu verecek insanlar başkanlık sistemini evet oyu vermiyor. Ee, dolayısıyla ben çok şey değilim yani evet evet oyu çıkacağını düşünüyorum Ömer sen ne düşünüyorsun? Bu kadar çekişmeli olması bana ümit veriyor Hayır açısından ümit veriyor Ruşen Yani bu ortamda eğer AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan istediği şekilde rahat bir evet çıkaramıyorsa Demek ki hayır konusunda bir ümit var ve yüzde kırk, yüzde kırkı hep görüyorum. Yani yüzde kırk evet, %40 hayır. Yüzde yirmi tam karar veremiyor gibi. Dolayısıyla o yüzde yirminin sandığa gitmesi oranında eğer kararsızlar giderse sandığa kararsızların daha çok hayır önünde olabileceğine inanıyorum. Yani mantık evet çıkması Çünkü Türkiye'deki gidişata baktığında olağanüstü hal, Özgür, özgür şartlar altında bir seçim değil bu. Ama buna rağmen eğer bu kadar çekişmeli geçiyorsa Türkiye'de demek ki hala yani a, bir a, direnç var yani bu bu tek adam karşı bir direnç var a, ve şunu söyleyeyim a, hayır çıkması için hayırın öyle yüzde 1 ile iki ile değil yüzde üçle dörtle kazanması lazım yani yüzde 53 54 hayır çıkması lazım ki hayır Resmi resmileşsin. Maalesef korkuttu. Eğer çok yakın çıkarsa böyle yani 51-49 acaba hile olabilir diye bir korkum var. Yani acaba bu şekilde sandık emniyeti bütünüyle sağlanmış mı? Ve bu kadar yakın çıkarsa yüzde 41-49 durumunda bir şekilde bu seçimlere bir hile karışabilir korkum var. O yüzden hayır çıkması için daha geniş bir hayır çıkmasıyla Yani %3 ile %4 ile. O zaman çok daha zor hile karıştırmak. Ama çok yakınsa skor evet de kazanabilir gibi geliyor. En azından AK Parti'ye yakın kesim bir şeyler yapabilir. Ama içimden sanki yani bu bir bilimsel veya kamuoyu yoklamalarından değil. Bu kadar yakın olması bana ümit veriyor ve sanki %53 hayır çıkabilirmiş gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Benim evet, değilim. burada noktayı koyalım. Ee, şimdiden söz alalım, ee, referandum gecesi bizim gecemizde ama sizde gece olmuyor ama pazar günü. Ee, oradan sonuçlar belli olduğunda sizinle bir nevi küçük çaplı transatlantik yapmayı düşünüyoruz. İzleyicilerimize de duyurmuş olalım çünkü medyaskopta referandumu saatler boyunca takip edeceğiz. Onun bir parçası da siz olacaksınız. Bir oldu bitti yaptım ama oldu ve bitti. Evet. Ee, çok teşekkürler. Gönül Kol, Ömer Taşpınar. Transatlantik'e noktayı koyuyoruz. İzleyicilerimize de teşekkürler. İyi günler.